Efendim? Evet. Ha. Tamam, takibi alın hemen.
O kimdi?
Kızlar işte. Rahat bırakmıyorlar. İlla görüşelim, çok özledim. Yani niye aramıyorsun falan filan işte. Oh. Ne vuruyorsun ya? Şaka yapıyoruz.
Yapma. Zaten ben de şaka yapıyorum.
Oh, tamam. Derdim hava atmak değil. Gönlümdekine gönülden tepki olacak mı? Onu yoklamak derdim. Bizim gönlümüzün kimde olduğunu cümle alem bilir.
Ya kimdeymiş?
Ya lisede biri vardı. Adı neydi ya?
Serseri.
<laughs> Ya bir dakika, bir dakika. Şakadan da anlamıyorsun ya.
Ne öyle kızlar arıyormuş da yok bilmem neymiş de.
Allah Allah. Neden bu kadar dert ettin bunu? Açıkça söylesen de biz de anlasak. Ha?
Senin derdini pekala biliyorum ama senin havana uymayacağım.
Aslında hayır derken evet dediğini herkes anlıyor. Anlamadık sanma.